Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Zilliqa'nın analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ve geri çekilme sona erdi mi? Bunlar üzerinde tek tek duracağız. Yükseliş için hangi seviye önemli? Yükselişten sonra gidebileceği maksimum seviyeler neresi? Bunlara tek tek değineceğiz. Ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanala abone değilseniz ve kanala abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü videolarımız izleniyor, görüntülenme sayılarımız gerçekten çok iyi. Ancak kullanıcılar kanalımıza abone olmuyorlar. Biz de bu hatırlatmayı sürekli yapma gereği duyuyoruz arkadaşlar. Analize geçecek olursak Zil'de bir geri çekilme vardı ve bu geri çekilme 16.085'te son buldu arkadaşlar. Buraya kadar geri çekilmesinin sebebi ise üst Bollinger bandından bir satış yedi 4 saatlik mumda arkadaşlar ve alt Bollinger bandını denedi. 16.085 seviyesi de tam alt Bollinger bandına denk geliyordu ve buradan bir tepki aldı arkadaşlar. Tekrar bir yükseliş geldi. Nereye kadar? Bir 17.000 seviyesine kadar yükseldik. Geri çekilme yine devam edebilir. Tekrar 16.085 seviyesini deneyebilir arkadaşlar. Deneme potansiyeli var. Ancak destek gelmesi durumunda ve 18.621 direncinin kırılması durumunda 22.331 ve 24.471'e doğru ilk etapta yükseliş gelecektir arkadaşlar ki bu da 3. dalga yükseliş anlamına geliyor Zilliqa'da. 3. dalga yükselişin boyutu 24.471'in kırılımı durumunda zaten ATH yapacak arkadaşlar. Ve bu esnada bir miktar daha yükseliş gelecektir. Bundan önceki videomda zaten yükselişin 30.000 ve 35.000 seviyesine kadar ilk etapta olabileceğini söylemiştim. Tabi ondan sonra duruma göre arkadaşlar tekrar analizi yapacağız. Ancak kısa vadede durum bu şekilde görünüyor Zilcoin'de arkadaşlar. Aşırı derecede bir geri çekilme gelme potansiyeli şu an için yok. Çünkü piyasa olumlu, Bitcoin olumlu. Bitcoin biz ne dedik? Bitcoin'de bir geri çekilme yaşanması için 44.487 altında kapanışlar gelmesi gerekiyor dedik. Buradan da zaten tepki aldık. Bitcoin tekrar 44.487 dolar seviyesini denemek isteyebilir arkadaşlar. Ama bu kesinlikle altcoin'lerde öyle aşırı derecede bir olumsuzluğa sebep olmaz. Tabii ki bir miktar geriye çeker altcoin'leri. Ancak derin düşüşler gelmez. Yani 16.000'den de tutup 9.000'e geri çekilme yaşamaz zilcoin arkadaşlar. Zaten Bitcoin yatay bantta seyretmesi durumunda hiçbir problem yok. Zile tekrar bir nakit akışı girecektir. 18.621'in kırılımı durumunda 22.331 kolay bir şekilde kırılıp arkadaşlar. Çünkü sağlam bir destek direnç noktası değil. Yani kırılımı kolay olacaktır. 24.471 ki 24.471 seviyesine giden bir zilcoin ATH'ı kırıp yeni bir ATH seviyesi belirleyecektir kendisine. Bu gelecek ATH'ın da 3. dalga yükselişinde 30.000 ve 35.000 seviyesine kadar olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Zil için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Geri çekilmede de bizim takip edeceğimiz en önemli destek noktası 16.085 seviyesi. Kırılım gelmesi durumunda, aksi bir durum olması durumunda 13.506 seviyesine kadar bir geri çekilme yaşanması ihtimaller dahilinde ama yine söylediğim gibi bir geri çekilme beklemiyorum. Bu destek noktasından tepkiyi alacağız arkadaşlar. 18.621 kırılımı sonrasında yükselişe geçeceğiz diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hatırlatmamı tekrar yapayım. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Ayrıca videoyu hoşunuza gittiyse arkadaşlar, beğendiyseniz bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Onun dışında analizlerini yapmamı istediğiniz altcoin'ler de varsa yorumlarda belirtirseniz bu altcoin'lerin de analizlerini yaparız. Hepinize bol kazançlar dilerim.